Sevgili Gizem Hocam merhaba.
Merhabalar Cem.
Hocam, çocuklara zararlı olan yiyeceklere alternatif sunmanızı istesem neleri önerirsiniz? Mesela şekerleme ile ilgili.
Dondurulmuş meyve dilimleri.
Paketli dondurma,
Evde yoğurt, çilek, muzla kendimizin yaptığı blenderdan geçirerek hazırladığımız ev yapımı dondurma.
tuzlu çubuk kraker,
Çok az bir tuzla hazırlanmış ev yapımı patlamış mısır.
hazır cips,
Ev yapımı fırında patates cipsi ya da atıştırmalık tarhana.
kola,
Limonlu soda ya da limonata.
hazır meyve suyu,
Tabii ki ev yapımı taze meyve suyu.
hazır hamburger,
Ev yapımı hamburger ya da köfte.
hazır pizza,
Ev yapımı salam, sosis gibi işlenmiş gıdaların bulunmadığı sebzeli pizza.
çikolata,
Hurma ve meyvelerden yapılmış yulaf topları.
hazır süt burger,
Evde muzlu pankek.
sucuk,
Ev yapımı köfte ya da ev yapımı İskender.
hazır bisküvi.
Ev yapımı kurabiye, kek ya da ev yapımı bisküvi.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.